Bize yardım ettiğin için teşekkürler Bulldozer. Sensiz yapamazdık.
Unutma Bob, boğanın çekemeyeceği hiçbir şey yoktur.
Biliyoruz. Değil mi Demolizard? Demolizard? Ne?
Bob, hayır! Yardım için Johnny'yi aramalıyım.
Bulldozer Bob'a yardım ettin mi?
Acil bir durum var Johnny. Nasıl oldu bilmiyorum ama arkadaşlarımız donuyor. Araştırmak için yardıma ihtiyacım var.
Anlıyorum. Endişelenme Bill, yardım yolda.
Merhaba Johnny.
Batfly, Bulldozerin yardıma ihtiyacı var.
Tamamdır Johnny, biz hallederiz. Vay, görünüşe göre burada buzdan bir durum var.
Batfly, burada olmana sevindim. Arkadaşlarımızı serbest bırakıp bunun arkasında neyin olduğunu bulalım.
Hey Bob, nasılsın?
Çok soğuk.
Artık özgürsün Demolizard.
Ha? Ah.
Merak etmeyin beyler, hemen ısınırsınız. Şimdi bu konuyu araştıralım.
Bir şey bulabilecek miyim bakayım. Bu donduran bir makine. Vicky'nin saklandığı yerde.
Vicky'nin yeri mi? Burnuma kötü kokular geliyor.
Bakın kimmiş. Bir tatbikat yapalım bile oğlum.
Ha.
Ezik animalar mı? Burada ne yapıyorsunuz?
Biraz teşekkür etmekten zarar gelmez.
Pekala, hazır buradayken makinemi kapatmama yardım et.
Makinen mi?
Evet, sonsuz dondurma yapmak için yarattım. Ama başarısız oldu. Kapatmak istiyorsan düğmeye bas. Ve çabuk ol. Şanslıyız ki bizi henüz görmedi.
Batfly, sence bumerangınla onu vurabilir misin?
Evet Bill, yapabilirim. Ah. Ah? Ah, olmadı.
Batfly. Ha? Ha? Hadi hızlı olmalıyım. Ah, uçup git Batfly. Uç hadi.
Bu kötü. Ona yetişmem gerekiyor.
Merhaba Batfly, ne lazım?
Johnny, donma makinesi kaos yaratıyor. Yüzleşiyorum ama hızlı olmam gerek.
Tabii, güçlendirme etkinleşiyor.
İşte başlıyoruz. Arkadaşlarımla uğraşma seni demir yığını. Al bunu. <laughs> Evet, oldu. Yaptın. Bunu yaptığına inanamıyorum. <laughs> Evet. Ama burada başka bir sorunumuz var. Tamam, yardım edeyim ama buna alışmayın.
Teşekkürler kızlar. Artık özgürüm.
Aslında Vicky yaptı.
<laughs>
Pekala, şimdi mülkümden defolun şaşkın animalar.
Aa.
Endişelenme Johnny. Kestirmeden standı Kathy'nin yerine tam zamanında getireceğim. Aa! Ya, wow! Tam isabet.
Anlaşılan amacım hala mükemmel. Çalıntı dondurma en sevdiğim.
Hayır, ondan kurtulacak.
Willifant, ne oldu?
Vicky dondurmaları çalmak için beni taşlardan tuzağa düşürdü.
Merak etme, yardım için birini gönderiyorum.
Merhaba Johnny.
Buldozer Willifant çölde mahsur kaldı. Yardım lazım.
Tamamdır, hemen halledeceğim.
Elephant, neredesin?
Burada.
Ne?
Yardım et dostum.
Tamamdır, kıpırdama.
Sağ ol Buldozer. Ama Katie'nin standını geri almalıyız.
Bana güven dostum. Yakınlarda olmalıyız. Ha?
Oh, hayır. Gerçekten tekrar mı?
Aynı numaraya iki kez düştüğünüze inanamıyorum şaşkın animalar.
Buldozer, iyi misin?
Ben bir nevi kapana kısıldım. Bu kaya çok büyük. Küreğimi engelliyor.
Bunu kendi başıma yapamam. Ama ne yapacağımı biliyorum.
Willifant, Buldozer seni kurtardı mı?
Evet Johnny, ama Vicky bizi yine tuzağa düşürdü. Fazladan bir ele ihtiyacımız olacak.
Anladım. Güçlendirme etkinleşiyor.
Pekala, hadi başlayalım. Şimdi sıra sende.
Birazdan geliyoruz Vicky. Bizi bekle. İşte burada. Hadi gidelim. Ben onun dikkatini dağıtacağım. Sen de standı al.
Anlaştık.
Merhaba.
Fazlası için mi geldin ha?
Elindeki tek bu mu?
Ah, orada dur şaşkın anima.
Ah. Ah? Hmm.
Yeterince eğlendik ha? Güle güle Vicky.
Öylece gidemezsin anima şaşkını. Ha? Dondurmamı geri ver. Evet. Ha?
Bu beni iki kez kandırdığın için. Vah!
<laughs> Yenilenmiş dondurmalar en sevdiklerimden.
<laughs>
Teşekkürler Keti.
Rica ederim Ed.
Merhaba Keti. Vanilyalı dondurman var mı?
Tabii Buldozer.
He?
Aa!
Üzgünüm Buldozer. Sen iyi misin?
Çıldırdı. Yardım gerek.
Ben Johnny. Ne yapabilirim?
Yardım et Johnny. Buldozer çıldırdı. Şehirdeki herkes korkutuyor.
Endişelenme Keti. Kurtarma ekibi olay yerinde.
Merhaba Johnny. Yeni görev ne?
Willifant, Buldozer kontrolden çıktı. Kimseyi incitmeden durduralım.
Pekala Johnny. Bana güvenebilirsin. Merhaba arkadaşlar.
Kaç Willifant, kaç.
O çok garip görünüyor.
Kaçmalıyız.
Onu durdurmalısın Willifant.
Pekala, bir şey deneyeyim. Üzgünüm Buldozer.
İşe yaradı gibi görünüyor.
O iyi mi?
Oh hayır, hala kontrol dışı.
Aa! Keti dikkat et.
Ah hayır, deli bak.
Hey, kendi boyunda birini seç. Ben senin boyunda değilim ki. O çok güçlü. Onu durdurmak için fazladan yardıma ihtiyacım olacak.
Wills, görev nasıl?
Johnny, burada bir durumumuz var. Yardımın lazım.
Tamam, güçlendirmeye hazır ol.
Evet. Hadi koca adam, bunu halledelim. O çok güçlü. Bana başka seçenek bırakmadın. Buldozer, sen iyi misin?
Neler oluyor burada?
Bill, yine sensin.
Ben kafama darbe falan mı aldım acaba?
Aslında iki kez darbe aldın. Diğerlerini kontrol etmeliyiz. Yolda anlatırım.
Bütün bunları gerçekten ben mi yaptım? Umarım kimseyi incitmemişimdir.
Yardım edin, yardım edin.
Yardım edin, yardım edin. Aa! Aa!
Kaçın çocuklar, kaçın.
Gerçekten mi? Tekrar mı?
Hey, neler oluyor?
Aa!
He? Bekle, beni yalnız bırakmayın. Hayır, hayır, hayır.
Aa, kaç, kaç, kaç.
İşte bu. Ama kimsenin bu çimentoya sıkışmadığından emin olmalıyım. Ha? Bu da ne? Aa! Kaç!
İşte benim Mikadinom. Güzel bir karmaşa yarattın. <laughs>
Johnny.
Merhaba Bob.
Burada bir dinozor var, yardıma ihtiyacımız var.
Bob, orada mısın Bob?
Merhaba Johnny.
Buldozer Tigers inşaat alanında dinozor ortalığı kasıp kavuruyor. Bob kapana kısıldı.
Endişelenme Johnny, hemen gidiyoruz.
Orada dur seni aptal fosil.
He? Peki şimdi ne yapacağız?
Koşacağız.
Aa! Ha? Bana gelme. Buldozer daha lezzetlidir bence. Aa!
Kaplan hareket et. Heh. Tam isabet.
Aferin Buldozer.
O kadar hızlı değil şaşkın animalar. <laughs>
Vicky, tüm bunların arkasında sen mi varsın?
Elbette öyle. Bu şaşkın kasabada başka bir süper kötü var mı? Şimdi Dino hareketlenelim mi?
Koşu planın iyiydi.
Aklımı okudum.
Buldozer, dikkat et. Çimentoya basacaksın.
Ha! Teşekkürler Bob. Ucuz atlattım. Dur. Bu bana bir fikir verdi.
Merhaba Billy, nasıl gidiyor?
Johnny, Dino'yu nasıl durduracağımızı biliyorum ama yardıma ihtiyacım var.
Tamamdır, güçlendirme etkin.
Kaplan, beni takip et.
Orada ne planlıyorsun?
Al bakalım dinozor.
Şu anima boğasını yakala.
Kaplan, şimdi.
İşte geliyor.
Şaşkın anima, başarısız oldun.
Ha, emin misin?
Hayır. Yok. Hayır.
Bu harikaydı beyler.
Bedelini ödeyeceksiniz kurtarma ekibi, ödeyeceksiniz.
Heykellerin konuşabildiğini bilmiyordum. <laughs>